Herkese bak şu saç yapıyorum daha videoda karşınızdayız. Evet, bugün kuzenimin kardeşinden abisinin yani kuzenimin şeyini aldım ve kalpsiz modda bununla, oha, bayağı bir item var. Piglin'le alakalı. Ama hemen şunları bir siliyorum. Buna arkadaşlar, bunlar otomatik bende diye chatte ben başarımı kazandım değil mi? Oha! Normalde bunları o yaptı. Şu an serverda sadece ben olduğum için elmaslarla sar beni, istikbal gönderdim, kalıntılarla sar beni, ciddi düşkünlük falan. Tamam, şöyle gitsin. Oğlum kaç tane kedi sahiplenmiş lan bu? A, tasmanın ana yeşil tasma, siyah tasma, mavi tasma. Senin tasman ne? Sen de yeşilsin. Sen siyah, mavi. Ben maviyi daha çok severim. Ben bunu sahipleneceğim. Ama bu kuzenimin soru yani haberi yok şu an. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Steklerce ender gözü var. Oyunu neden bitirmedin? İki stek elmas şeyi var. Ya hileci ya. Arkadaşlar bu da 4 stek şey toplamamış. Bunu aldım. Bunda da yok oldu. Bunda koydum. Bunda da var oldu. Yani sadece 2 stek koymuş full. Elmas zırhtan da bir tane yapmış. Oha, bu ne oğlum? Kafa bu ne? Hiç kullanmamışlar. Yeni açmış sanırım. Da aşırı fazla şey var. Çiğ tavuk eti, güveç var ya iki tane. Büyük altın elma. Şunları bir koyalım. Olta var. Oyun hangi modda oynuyor? Ha, barışçıl. Tamam, barışçılsa bir ayarlardan, ha, yok yok. Şuradan kendime hayatta kalma modu yapayım. Bunda zombiler doğamıyor çünkü barışçıldayım.
Burayı neden yapmış anlamadım da Nether Kalesi'ne benziyor. Sanırım Blaze vardı, ölmüşler. Vallahi kuzenimin sorunu da anlamadım. Arkadaşlar siz bir şey anladınız mı bu serverdan? Ha, bir şey anlayan varsa yorumlara yazsın. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Oha, bu kadar ağlayan obsidiyeni nereden buldun lan? Creative'den mi aldın bunları? Oha, tavuk var. Tilki çiftliği yapmış adam. Çok var. Aa, balık yapmış. İlk defa balık çiftliği. Sanırım oyun orada bunlardan kıvrılmazlık büyü varmış. Açlığım güzel zaten, altın elması var. Aha. Tavuk çıktı. Tek attım, ne var lan? Keskinlik 1 ile savurma 2. Tavuk çıktı. Her saniye yumurtluyorlar. Hayır. Bir dakika. Tohum alacağım. Beni mahveder. Mahveder. Benim birisinin girdiğini anlamaması lazım. Durun. Gelin. Hepiniz gelin. Gel. Gidin bir dakika. Siz de beni takip edin. Tamam gelin. Gelin hepiniz. Bir alın şunu. Aa, tekrar soktuk. Eksiden yok. Efendim baba. Efendim. Baba videodayım. Arkadaşlar bu ne? Hava kararmış ve ben burada kaldım. İmdat. Aa doğru lan, creative'deyim. Bir dakika, bir şey unutmuş.
Gecenin körü olmuş yani. Aa, merdiven var. Bir dakika. Arkadaşlar merdiveni var. Ne? Burada bile kediler var. Bu ne? Oha, sen şaka yapıyorsun. Bahçeden buraya girilebiliyor. Bu ne? Sanırım eskiden yaptığı bir yer. Çünkü orada da sanırım usta büyü masası vardı. Bu sanırım depo gibi bir yer yapmaya çalışmış. Evet, yukarı çıkalım, camdan yapılmış. Sandık var, bakalım ne var. Vagon. Yoksa roller coaster mı yaptı? Hayır, sandığı kırdım. Vagonum var Allah'tan. Bir dakika. Sandık lazım bize. Oğlum bence Creative'den çıkalım lan. Creative'den çıkalım, böyle keşfedemiyoruz. Tamam. Kedilerini öldürebileyim mi? Ama net birisinin serverına girdiğini anlar. Bu da Netherite kılıcının da canı gitti. Neyse. Oğlum biz vagonla girecektik. Aa! Oğlum bayağı roller coaster yapmış da düşersek hem vagon gider hem şey. Neyse. Gel bakalım vagon. Bir dakika. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bana mesaj attı. O yüzden şu mikrofonu kapatıyorum. Bir de şöyle yapalım, bizi görmesin. Arkadaşlar şimdi onun sunucusu, o şu an sunucuya girdi. Sesli mesaj atacağım. Kanka girdin mi? Girdim ya. Dur şunu bir görmesini bekleyeyim. Aşırı stres oldum. Roller coaster'ı deniyordum çünkü. Roller coaster'ın oradayım. Beni görmesin. Girdim. Server'ın adı ne? Kodu ne diye yazayım. Tam kodunu yazdı. Kodunu size söylemiyorum. Herkes girer oyuna.
Bir dakika, ne dedi? Kanka sen girdin mi diyor. He girdim, ne oldu? He, annesi yemeğe çağırmış. Tamam o zaman bir dakika. O sırada biz de Creative'e geçelim. Şurayı bir halledelim. Şey lazım. Vayla diyelim. Vay. Heh. Red diyelim. Redstone alalım. Şöyle yardım edelim ona. Yapmamın sebebi çünkü bunlarla beraber gitmiyor. Bunun söz konudan geçirmesi lazım. Bir taktik buldum. Buraya yaparsam ha, ikisine de etki veriyorum. Yaptık. Abi bir insan nasıl oyuna girerken annesi çağırabilir ya? Çok şanssız bir çocuk. Neyse. Şimdi girebiliriz vagonla. Bir dakika. Aa senin ya Vay'ı da daha yeni. Bir dakika arkadaşlar. Vay'ı bir silelim. İtemleri de bizde. Aslında itemleri bizde diyor. O girdiğinde itemleri onda bende olacak diye bir şey yok. Onda da itemler olacak. Tek yapmam gereken elimde hiçbir şey yokmuş gibi. Ben ama chatte yazıyor, evet. Zaten chat'e çok bakan bir çocuk değil.
Ne yapıyorsun lan? Ah, hayır dur. Dur. Dur yazayım. Kanka kedini yanlış yere götürdüm. Sıkıntı yok diyor. İttirebilirsin diyor. Ama mantıklı kediyi ittirmek. Arkadaşlar her seferinde zaman mı kaybedeceğiz ya? Çiftliğinde ne yani anlamadım. Bu arada pembe koyunu var adamın. Tilkiler kuduruyor bu arada orada. Koyunla şey var ya yanlarında. Creative'den çıkıyorum. Bir tane elmasını da yiyelim. Yedik, yapacak bir şey. Altı büyülü yemedim bir daha. Şu direnç bitmese de ne? Tamam 3 dakika var. Allah! Roller coaster! Bu kadar mıydı? Eğlenceliymiş. Bir daha gideceğiz. Allah! <laughs> Aşırı iyi. Sevdim evini. Büyük ihtimalle bu evi Creative'de yaptı ama. Bu arada itemleri güzelmiş. 3 stack pişmiş soğanı var. Net Creative'den aldı. Yani böyle bir evde cidden bu arada evi aşırı sevdim. Buradan çıkılmıyor. Öyle bir şey yapmış ki buradan çıkılmıyor. Bu roller coaster'ın olduğu yer buradan da geliniyor. He, anladım. Dediği şey şu. Böyle gelip böyle tıkarsa eğer insan geri döner. Böyle dönüp sandığa koyup aşağı iniyor. En sandığı var. Kedilerini sevdim. Aa, öne kırmızı halı sermiş. Oha, evin görünüşüne bak. Bayağı uğraşmış. Bayağı bir yarım saatine vermiş bu eve.
Ah be, verimliliği yok neyse. Ben neyle kazıyorum? Kırılmazlık birle. Ah be. Odun toplayak mı? Gelin. Dur mesaj atayım. Hop mesaj atılıyor. Tamam. Arkadaşlar mesaj atıp geldim. O da tamam toplayabilirsin dedi. Gece olmadan şu akasya ağacı bir de şu ağacı sömüreceğim. Sonra eve tekrar döneceğim çünkü ölürsem her şey yeter. Ama barışçıl modda ya. Aa, dur bu çiçekler nasıl burada oluştu? Bir mesaj atayım. Arkadaşlar evet. Bir burada aslında başlamış oyuna. Şurada. Tam burada, şurada. Tam böyle başlamış. Creative'de olduğu için uçarak şuraya doğru gitmiş ve evini orada kurmuş. Ah be. Oğlum çok güzel ya Minecraft. Müziği de hoş. Ah şu Minecraft müzikleri. Ah. Ama keşke biraz daha kaliteli olsa ya. Bir tık yani böyle 5 yaşın altındaki kişilerin ürkebileceği bir oyun yani. Çok uzaklaşmayalım, kaybederiz bak sonra. Şu ağacı da kesip gidelim. Geceleri ormanda kalmayı pek sevmiyorum. Tamam bu kadar yeter, gidelim. Güneş batıyor vallahi. Şu an fotoğraf çekin. Neyse videoyu durdurursunuz orada. O sırada fotoğraf çekin. Çünkü böyle gün anlamı cidden aşırı güzel. Gerçek hayatta yakalayamayacağınız bir fırsat. Cidden.
Ne kadar şöyle bir bakalım. 8 tane inek eti, 8 tane deve, 14 tane bundan, 14 tane de kuş. O 64'ten fazla topladık sanırım. 56 diyor. Bu da 56 mantıken. Güzel, 56 56 işine yarar. Arkadaşlar 64 yapmayı daha çok seven bir adam olduğu için iki tane, bir tane daha kas lazım. Hemen şuraya gidelim. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Şöyle. Videoyu bitirmemin sebebi, videonun amacı arkadaşımın, kuzenimin hesabına gizlice girip keşfetmek. Bu yüzden evet, gidebilirim. Islandım. Şöyle. Bu videodan sonra bu da bir levelim ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle full creative'dedir ya. Bir levelim, onu da ben yapmışımdır bence yani. Selam kedicikler. Güzel. Arkadaşlar neden iki tane topladım? Bir tanesi 4 ediyor. Yani 8, 64 oluyor. O genelde 64'lük bir adam. Toplarsa da 64 topluyor. Size 64 tane odun toplamanın yöntemini söyleyeyim mi? 28 tane aynı türden odun toplayın. Aynı türden 2 stek odununuz oluyor. Meşe tahtası gibi yani. Acıktım ben büyük ihtimalle değil mi? Ay yok, acıkmamışım. Tarım azarısı yok bu çocuğun ya. Neyse herhalde kendisi yapar. Çünkü gidip şimdi kova yapacağız da su yapacağız da gerek yok. Evde demir stoğu falan yok. Burada arkadaşlar ilerleyen bölümlerde de gizlice sızacağım. Her bölüm yeni bir şey ekleyeceğini düşünüyorum. Çünkü yeni açtığı için güzel olacak. Hatta sabahın köründe bırakalım, doya doya oynasın. Hatta şu an bırakabilirim. Aşırı güzel yapmış. Buradan bana izin verdiği için kuzenimin kardeşine de teşekkür ediyorum. Kaydet ve ana menüye döndüm.
Bu arada dünyanın adı ne? Dünya gizli gizli. Dünya gizli. Evet. Gizli olmasının sebebi tek oyuncu bu. Yani sadece o girebiliyor. Çok oyun. Şimdi diyeceksiniz nasıl beraber birlikte gireceksiniz. Sunucu onun ve şöyle bir şey var. Sanırım yeni güncellemeyle bir şey geldi. Onunla eğer oyunun yapımcısı veya kodu yazdıysanız siz de girebiliyorsunuz. Gerçekten ücretsiz ve aşırı güzel bir oyun. Yani Minecraft ücretsiz mi onu bilmiyorum ama yani paralı, büyük ihtimalle paralıydı. O da 500 TL falan. Yani bu zamana kadar bence 500 TL'den fazla, yani 549 TL falan. Yani dünyada 600'den fazla para topladıysanız ve videomu sevdiyseniz ve böyle içeriklerin gelmesini de istiyorsanız lütfen aşağıya bir like bırakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dikkatinizi ne çektiyse onu da aşağılara yazmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. O zaman sağlık.